Umut.
Sen
Benim Nether'daysam MTNT versene. Dur gelin ben.
TNT'lerde bilmiyorum ki oğlum.
Envanterinde.
Her şeyi seni sandığına koydum. Seni sandığına koydum. Git al.
Umut. Umut yaptığın iş mi?
Ödeştik.
<laughs>
Ödeştik. Böyle ödeştik vardı. Yardım edip mi? Etme etme. Ah. 10 kağıt onlar. Alsın oğlum.
Ne?
Bak mesela benim bir tane tavuğum vardı ha.
Ama sen yaptın oğlum, ben mi yaptım?
Tamam bir şey olmaz. Ama ödeştik bak. Yemediğini yapacaksın git. Zaten ben burada amacımız ne? Hardcore'u kasmak. Sen geliyorsun bozuyorsun. Böyle bir şey olamaz.
Ben mi bozdum şimdi? Dur bari şu köydeki yatakları alayım ya. Netherite bulmaya gidiyorum.
Bundan sonra benim odama girmek istiyorsan odamdaki zile basacaksın.
<laughs> Allah Allah.
Yoksa giremezsin. Yoksa var ya oynamam.
<laughs> Umut abiye bak.
Zorunlu bir şey yani. Ya bekle. Kaldırım varmış.
Tamam 3 tane şey yeter ya. Dur bir öleyim.
Yanaştık o. Ne oldu kardeşim? Gelebilirsin.
Şeye gireceğim. Cehenneme hoş geldiniz. Şimdi bak şuradan kas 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 kas. Şimdi de şu sandığı şöyle koy. Bir de şöyle koy. Ay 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 ay. Netherite'ın bir katmanı oluyor muydu?
Ne?
Netherite'ın bir katmanı oluyor muydu?
Var.
Ay ay.
Katman kayası. O değil.
Of. Öldüm ya. Şimdi taş bak. Oy. Bakalım Netherite yok.
Başka yatak da yok. Tahtam var aslında. Şu tahtayı alsam şuraya bir tane daha yatak yaparız. Bir daha yatak. Hiç yok ya. Of. Of. Aradığımız yere bak ya. Aradığımız yere bak. Senin odandan üst kata mı geleyim?
Evet.
Zili çalıyorum, girebilir miyim?
Ya. Gel gel. Tamam.
Nereden? Ha, buradan çıkılıyor.
Gel be. Merdiven.
Çıktım çıktım çıktım.
Gel. Şimdi bir şey diyeceğim. Ben şuradaki sınırdan mı yapacağım?
Evet.
Bura ne olacak?
Al, orası da senin olsun Umut.
Yok oğlum, tamam. Tamam.
Tam buranın yarısını sen al, yarısı benim olsun.
Peki sen buranın yarısını nasıl alacaksın? Buradan mı çıkacağım?
Ya da Umut, sen hepsini al buranın ya. Benim yerim zaten büyük.
Bak doğru söylüyorsun, sonra pislik çıkartma.
Ya yok oğlum, ben niye öyle bir şey yapayım?
Tamam.
Yok.
O zaten önemli olan değil. Ben senin odana bir şey yapmam. Hem de bu ortak olsun lan bir şey yok. Ortak olsun mu lan? Bekle, şuraya kapı aç. Oradan girebilelim. Ortak olsun tamam. Ortak oda.
Umut sen kullanacaksan kullan yani, ben kullanmam.
Yok oğlum, ortak olsun ortak.
Benim burada mis gibi mis gibi balkonum var.
Oraya sandık koyarız. Bir şeyler koyarız. Kapı koy. Ben sana odun kasarım ama şey karşılığında.
Şimdi şunları bir yap.
Bana şey verirsen elmas, her elmas verdim sana 4 stek odun verebilirim. Veya 5.
Kaç elmas? Bir tane elmasa 4 stage şey verir misin?
Yok, bir tane elmas, 4 stek odun. Oha! İki stek. Yok, 4 4. Mesela bence güzel tek.
Bir tane elmasa 4 stage odun mu verirsin? Tamam şimdi dur.
Evet.
Dur, benim inşallah elmasım vardır. Bakayım.
Burası ortak. Oo, bu arada burayı güzel yapmışsın, helal olsun.
Oo bak, bir tane elmasım var benim. Şimdi 3 tane ağaç al. 3 tane yatak aldım.
<laughs> Mis. 3 2 1.
2 1. Tamam.
Anlaşma. Ha, evet, şey, özür sen onları çevir.
Dur.
4 stek oluyor, yemin ederim.
Biliyorum.
Para. O zaman al.
Şimdi
Yaprakları kır.
Hadi. Bir.
6-7 tane şey yaptım ya. Bak kırıldı. Bak.
İki tane demir. Güzel. Kasacağız.
Şuradan bir öleyim.
Dümdüz kasıyorum abi. Vallahi yok ne falan.
2 tane ver.
Kasma.
Sen değil ben.
Ama benim elmas kasam var. Şu an fullde. Ya full demem de full'e yakın.
Benimki bitti bitecek böyle.
Ama benim elmasım var. Bak ben böyle zengin olsam, bir sürü elmasım olsa sana bir sürü elmas hediye ederim de. İşte zengin değiliz. Fakir köpeğiz. Bak benim zırhıma bak, sadece demir var, bir de demir zırhlarım kırılmak üzere.
Benim zırhım full elmas ama. Oo, 2 tane varmış. Bak direkt köyün yanında 2 tane zaten koyun varmış.
Kaçtayız?
İkisini de alıyorum.
41'deyiz. Daha 41'deyiz. Daha 41'deyiz.
Şimdi
Hayır. Işınlan ışınlan.
sen ha. Tık. Tamam, çok şükür, çok şükür.
Işınlan, ışınlan, ışınlan, burada bekle, ışınlanma.
Kapı.
Orada katı taşı var. Biliyorum.
2 4. Tamam, bir tane daha ver.
Onu alamazsam yemin ederim oynamayacağım.
Şundan da bir tane.
Ama alamam lazım. Hayır bakayım kaç elmas çıkacak? 1, 2,
Çık. Heh. Of, son anda, son anda.
ben 3 elması ne yapacağım şimdi?
Şimdi gidelim bir makas yapalım. Şuraya gel. Bir adet makas. Okey. Şeylerini kapat ha. Yünlerini alalım. Of, birinden 3 tane yün çıktı. Bunu alamıyoruz mu? Kaç? 3 4 yün.
O elmas. O Allah çarpsın elmas.
4 yün.
Bir şey var.
Sen gel. Gel. Gel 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 gel. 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 Kapı geçme özürlüsü, kapı geçme özürlüsü gel. İlla düş kapıları kır, illa düş kapıları kır. Gel. Aa, tüy çıktı. 3 tane. Tamam gel gel.
Tamam, 8 tane.
Yaşlarınızı zıplıyoruz.
3 6, bir tane daha olsa çok güzel olacak.
Tasarım ben.
Aa, gerçi yer çim değil.
Umut ben de öyle. Ölürsem burada elmas mı?
Yeri çim yapmam lazım.
Bak sen dürbünü alıp C'ye basınca aşırı yakın ol. Gel sana bir yer göstereceğim.
Gel vereyim sana ekmek.
Mağara. Ya yok yok. Büyük mağara var. Ama uzakta sen takip et beni.
Gir.
Göstereyim. Yerini öğrenirsin. İşte
Sandığımı sakladım ya. Bas, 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 bas. Umut oraya hiç şey koymak gelmedi mi?
İşte burada elmaslar vardı. Hayır. Sen niye aşağı indin? Aşağıdaki tüm elmasları aldım. Yukarıya çık.
Bakacağım bakacağım.
Yukarıdaki elmas ya yapma.
Aa, elmas Umut, almadığın elmas var lan.
Yapacağım. Şimdi yerim.
Umut bir.
Ne?
İki tane almadığın elmas var.
Ya. Ne senin olsun, ne yapalım artık.
Umut almayanın malını alırlar Umut.
Kaptırdık. Herkes senin gibi öyle zengin olamıyor koçum. Herkes senin yok sen zengin, okulda da zengin.
Umut. Umut bir tane daha elmas buldum Umut. Ay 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 ay.
Küfür etme.
Umut sen buradaki elmasları aldığına emin misin?
Evet.
Tam daha yokmuş. Birazcık daha bakayım şöyle.
Hayır.
O. Uy, güzel. Yandan yandan.
Aldık mı? Aldık mı? Aldık. Ya sen git ya. Ya Sinan.
<laughs> Sana ne oğlum, senin mekanın.
Ya git git. Ya.
Umut elmasını falan almadım.
Pisliksin sen ya. Hem yemeğimi alıyorsun. Hem elmaslarımı alıyorsun.
Ben sen ne zaman yemeğini aldım?
Sen her zaman.
Aha elmas.
Ya. Orada elmas. O elması ben gördüm. O elması ben gördüm. Bok alırsın.
Bir tane elmas var ya. Umut nerede?
Yemezler koçum. O elması ben alacağım. O elması ben alacağım. Artık geç.
Oğlum ne oldu?
Hadi bakayım. Ama elmas nerede?
Umut elmas nerede çok merak ediyorum da.
Elmas nerede oğlum? Elmas.
Neyse.
Hah gördüm elmasını nerede.
Set güzel tamam ya.
Ne?
Çok şükür bir tane daha elmas kazma yapabiliyoruz. Tamam. Şunu çöpe at. Odun sandığına gir.
Bir tane elmas çıktı vallahi.
Şunu al.
Çok iyi.
Gel.
9-10 tane yatak patlattım. Hiçbirinden de şey çıkmadı ha.
Aradım lan.
İnşallah Netherite falan kaçırmamışız da. Şunu al, şunu ver, şunu şuradan ha. O Netherite, Netherite. Kaç tane? 2 tane. 2. Bakayım şeyde var mı? Kazarken buldum bir de. 2 tane Netherite mı? Sıkıntı yok. Umut.
Efendim?
Netherite buldum 2 tane.
Tamam. Şimdi ben sana 9 stack topluyorum.
Nereden bu? Şuradan.
Sen gel.
Beyaz odun varsa alırım. Beyaz oduna ihtiyacım. Yarım stage beyaz odun. Yarım stage'de normal odun.
Sen gel. Ah. Elmasın nerede?
Orada bak.
Eyvallah kardeşim.
Haydi görüşürüz.
Başka bir şey sıkıntın olursa ne ihtiyacın olursa söyle.
Umut, benim neye ihtiyacım var biliyor musun?
2 dakika bekle.
Şuradan tahtayı al. Hangisini alayım? Şu da al. Ay, şundan alayım. 12 tane toplam. 12 tane al. 4 tane daha yatak. Easy. Güzel. Şimdi şuraya bir gir. Şunu şuraya koy.